Merhaba, iyi günler. 31 Mart yerel seçimleri yaklaşıyor ama çok büyük bir heyecan şu ana kadar gözükmüyor. Adaylar yavaş yavaş belli olmaya başladı ama Türkiye henüz seçim havasına girmiş değil. Ancak şu ana kadarki açıklanan adaylara ya da adı geçen adaylara baktığımızda benim en çok dikkatimi çeken çok sayıda milletvekilinin değişik partilerden, iktidar partisinden olabilir ya da muhalefet partilerinden belediye başkan adaylığı için ya aday oldukları ya aday adayı oldukları ya da isimlerinin geçtiklerini görüyoruz. En son olarak Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir ve Ankara'ya böyle yaptı. İstanbul'da adı geçen Binali Yıldırım milletvekili olmanın ötesinde aynı zamanda meclis başkanı. CHP'ye baktığımız zaman CHP'de adı geçen çok sayıda milletvekili var değişik yerler için. Gürsel Tekin zaten uzun bir süredir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adaylığını açıklamış durumda CHP'den. Başka CHP milletvekillerinin adı geçiyor. İzmir'de, İzmir için geçen milletvekilleri var. Hatta İstanbul'un bazı ilçelerinde de CHP'li milletvekillerinin adları geçiyor. İYİ Parti'de de aynı şekilde İl Belediye Başkanlığı için milletvekili adayları saptandı. Milletvekillerinden adaylar saptandı. Bütün bunlar bize ne gösteriyor? Öncelikle şu var. Belediye milletvekili olup da belediye başkanlığı adaylığı koyduğunuzda, seçime girdiğinizde kaybetseniz de hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Tekrar milletvekili olmaya devam ediyorsunuz. Yani aday olduğunuz zaman milletvekilliğinden feragat etmiyorsunuz. Hiçbir bedeli olmayan bir şey. Bu bence büyük bir haksızlık. Böyle bir durum var. İkinci olarak bize gösterdiği tabii ki meclisin özellikle yeni sistemle beraber artık anlamının iyice kalmamış olması. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan Bakanlar Kurulu'nu, daha doğrusu bakanlarını, Bakanlar Kurulu diye bir şey de yok. Bakanları açıklarken milletvekillerinden bakanlar gösterdi ve onların milletvekilliklerini yaktı ve Adalet ve Kalkınma Partisi bu nedenle 5 milletvekilini kaybetmiş oldu mecliste. Ama çok da umursamadı. Hem MHP'nin desteği nedeniyle hem de esas olarak da meclisin çok da fazla bir fonksiyonu olmadığı için.
Bugün de bazı milletvekillerini seçilebilecek şekilde aday göstermekten geri kalmıyor. Çok sayıda olmamakla birlikte kritik yerlere milletvekili isimleri koyuyor. Özellikle Mehmet Özhaseki'nin Ankara'dan ve muhtemelen Binali Yıldırım'ın İstanbul'dan aday olması gibi. Bu iktidar partisi için ve Erdoğan için sorun olmayabilir. Çünkü Türkiye'ye başkanlık sistemini onlar dayattı. Dolayısıyla mecliste çok fazla önem vermiyor olabilirler ama Erdoğan'ın karşısına meclisi çıkartan, parlamenter demokrasiyi çıkartan muhalefet partilerinin de milletvekilliklerini böyle belediye başkanlıklarına aday göstermeye yanaşması bence çok anlaşılır bir şey değil. Bu şu ana kadar CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun milletvekillerinin belediye başkan adaylığına sıcak bakmadığı yolunda bir takım kulis haberleri yapıldı. Ama muhtemelen CHP'den bir takım isimler ilçelerden olsun, illerden olsun aday gösterilecekler. Gösterilmeyecek olsalar bile bunların adının geçiyor olmasının ayrı bir anlamı var. O da Türkiye'de siyasetin çok dar bir alanda yapıldığı, partilerin gerek iktidar partisi gerekse muhalefet partilerinin örgütsel anlamda çok tıkanıklık yaşadıkları, yeni isimler üretemedikleri gerçeğiyle karşı karşıyayız. Niçin ilk akla gelen isimler önemli yerlerde milletvekilleri oluyor? Çünkü yerlerine adı bilinen isim bulamamak gibi bir dertleri var partilerin. Ama şunu da biliyoruz ki böyle bir dert varsa bu derdin sorumluları da aslında kendileri. Yani İstanbul'un ilçelerinde orada halkın tanıdığı siyasetçiler, belediye başkan adayları çıkmadıysa bunun çıkmamasının birinci nedeni esas olarak o partilerin yönetimi. Ama böyle bir olayla karşı karşıyayız. İlk akla gelen milletvekilleri ve burada da tabii iki önemli bir fark var. Birincisi CHP için özellikle baktığımız zaman ya da herhangi bir parti için baktığımız zaman ama CHP'de çok daha fazla dikkat çekiyor. Bir, kazanması garanti gibi olan yerler var, bir de kazanılması zor olan yerler var. Kazanması zor olan yerlerde milletvekili adayı göstermek bir yere kadar anlaşılabilir. Çünkü orada bir iddia vardır, zor bir şeydir ve çok fazla bilinmeyen isimlerle bunu aşamayabileceğini düşünebilirsiniz ve gerekirse orayı kazanmak için bir milletvekilinin milletvekilliği koltuğunu feragat edebilirsiniz. Ama kazanması zaten kesin gibi olan yerlerde ve çok sayıda insanın talip olduğu yerlerde Özellikle alttan gelen bir takım yerel siyasetçilerin talip olduğu yerlerde yukarıdan milletvekili atamanın bence atamak bence çok gayri adil bir husus olur. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu milletvekili isimlerinin bu kadar çok geçmesinin bir diğer yönü de şu. İsimleri biliniyor olabilir bazı kişilerin ama isimleri bilinmenin dışında bir de başarı öyküleri olması lazım. Yani şu partiden şu kişi milletvekili ama onu iddialı bir şekilde şu belediye başkanlığına, İstanbul'a, Ankara'ya aday gösteriyorsanız sizin o kişinin adının bir başarı öyküsüyle, hatta birden fazla başarı öyküsüyle beraber anılabiliyor olması lazım. Hatırlanacaktır, zamanında Deniz Baykal, Kemal Kılıçdaroğlu'nu İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı adayı göstermişti. Çünkü Kılıçdaroğlu gerçekten çok ciddi bir çıkış yakalamıştı. İktidar Partisi'nin önde gelen bazı isimlerini yolsuzluk iddialarıyla çok ciddi bir şekilde köşeye sıkıştırmıştı. Yıldızı parlayan bir isimdi ve o ismin o tarihte İstanbul'da belediye başkan adayı gösterilmesi, grup başkan vekiliydi o sırada yanlış hatırlamıyorsam, çok doğru bir hareketti. Kazanamadığı ayrı ama çünkü İstanbul'u CHP'nin kazanması çok zordu. Ancak bir parlak isim, bir başarı öyküsüyle bu iş olabilirdi ve Kılıçdaroğlu orada çıktı, bayağı bir uğraştı ama olmadı. Şimdi baktığımız zaman adları geçen isimlerin ortaya kendilerini koydukları zaman çünkü ben diye başlayıp kurabilecekleri çok fazla cümle benim bildiğim kadarıyla yok. Ya da onları destekleyen isimlerin çünkü o diye söyleyebilecekleri çok fazla bir şey yok. Sadece adlarının biliniyor olması, üst üste değişik dönemlerde milletvekillikleri yapmış olmaları. Eğer gerçekten insanlar belediye başkanı olmak istiyorlardıysa bence yapılması gereken daha baştan milletvekilliği seçimlerine, yani genel seçimlerde aday olmamak ve daha o tarihten itibaren mesela Haziran seçimlerinden önce, 24 Haziran seçimlerinden önce aday değilim çünkü ben İstanbul'un şu ilçesinde belediye başkanlığına talibim ya da İstanbul'un kendisine talibim ya da Ankara'nın kendisine talibim ya da İzmir'e talibim diye bir çıkış yapmaları ve o andan itibaren de bunun hazırlığını, çalışmasını yapmaları beklenir. Ama milletvekili seçildikten sonra zaten milletvekilliği cepte olarak girip bir de belediye başkanlığını denemek, bu başkalarına yapılan bir haksızlık olarak görüyorum. Her halükarda bu partilerin her biri çıkarabilecek bir takım isimler bulurlar.
Daha iyi midir, daha mı kötüdür o ayrı bir tartışma konusudur ama bu tür özellikle muhalefet partilerinin meclisi her şeye rağmen bir muhalefet odağı haline getirmek gibi bir iddiaya sahiplerse eğer, ki böyle bir iddialar olduğunu söylüyorlar ama ne derece başarabildikleri ayrı, ama milletvekilliğini kolaylıkla gözden çıkarılabilecek, milletvekili sayısının azalmasına razı olunabilecek tutum içerisinde girmelerinin gayri ciddi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla şu aşamada söz konusu olan milletvekillerinden adaylık için girmenin örgütlerin de tabanında, parti tabanında ve parti örgütlerini de özellikle muhalefet partilerinde rahatsız ettiği kanısındayım. Ama tabii tekrar başa dönecek olursak az sayıda insanla yapılıyor. Bir takım iktidarlar var. Bu iktidarlar belli sayıda insanlar arasında paylaştırılıyor. Yeni parlak isimlerin, genç isimlerin gelmesinin önüne değişik nedenlerle engeller çıkartılıyor. Bu nedenlerin en başında da ama bu kişi tanınmıyor, bu kişiyi taban bilmiyor, seçmen bilmiyor. Aslında seçmenin bildiği varsayılan kişilerin ne kadar bilindiği ayrı bir tartışma konusu. Bir de tabii iyi bilinip bilinmediği ayrı bir tartışma konusu. Benim son dönemde özellikle muhalefet partilerinde siyaset yapmak için niyetlenen, değişik alanlarda kendilerini kanıtlamış tanıdıklarım oldu, genç insanlar oldu ve bunların ezici bir çoğunluğunun bütün gayretlerine, çabalarına rağmen önlerindeki iktidar alanlarını aşamadıkları için hayal kırıklığına uğradıklarını ve pes ettiklerini gördüm. Anladığım kadarıyla bu böyle devam edecek. Biz hep aynı isimlerle başarılarının ne olduğunu çok da bilmediğimiz ama varlıklarından hep haberdar olduğumuz isimlerle Türkiye'de siyasetin zaten iyice ölgünleşen, etkisizleşen siyasetin böyle böyle devamına tanık olacağız. Öyle gözüküyor ve 31 Mart yerel seçimleri de bunun yeni bir sahnesi olacağı benziyor. Umarım yanılırım, umarım yeni bir takım isimler, parlak bir takım isimlerle özellikle muhalefet partileri yerel seçimlere belli bir dinamizm getirir. Aksi takdirde bildik isimlerle yapılacak olan, girilecek olan seçimler var olan durgunluğu, heyecansızlığı sürdürmekten başka bir işe yaramaz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.